Merhaba arkadaşlar, ben Aynur Aybüke Türkoğlu. Bugünkü dersimizde In the Kitchen ünitesinde karşımıza çok çıkan cümlelerle devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Which country does taco belong to? Hangi ülkeye aittir taco diye soruyor bize. It belongs, aittir Mexico. Meksika'ya aitmiş arkadaşlar taco. Why do you prefer vegetable meals? Sebze yemeklerini neden tercih ediyorsun diye soruyor. Because, çünkü it is healthy, sağlıklı. How do you usually cook chicken? Bu soru çok fazla karşımıza çıkar. Sen genellikle nasıl pişirirsin tavuğu ya da başka bir şeyi? Ama bu kalıp sürekli karşımıza çıkıyor. I usually, ben genellikle roast it, fırında pişiririm. Grill, ızgarada kızartırım ya da fry, direkt yağda kızartırım diyor. What are ingredients of a cake? Bir kekin içerisindekileri soruyor. İçerisindekiler nelerdir diye soruyor bize. Sugar, egg, flour, cacao, oil and milk. Bu şekilde açıklayıcı kelimeleri, ingredients'ları yazıyoruz. How do you serve? Bu da çok fazla çıkar. Sen nasıl servis edersin? Cacığı. <laughs> Özellikle cacık yazdım arkadaşlar. Çok severim çünkü. I serve it. Servis ederiz. It cold. Soğuk bir şekilde servis ederiz diyoruz. Do you prefer cooking pizza or pasta? Ee, burası of değil or olacak arkadaşlar. Sen, sen tercih eder misin pizza pişirmeyi ya da makarna pişirmeyi diye soruyor. I prefer, I prefer, ben tercih ederim cooking pasta, makarna pişirmeyi tercih ederim diyor arkadaşlar. Peki, şimdi bir cümle eşleştirmesi var arkadaşlar. Bu kısımda İngilizceleri var, bu kısımda ise Türkçeleri var. Anlam olarak eşleştirme yapacağız. I am crazy about sour drinks. Ekşi içecekler. Bu benim e, clue'm, ipucum. Bir bakalım ekşi içecekler. Aa evet. I would like to have a glass of lemonade please. Bu yüzden bir bardak limonata almak istiyorum lütfen. Evet, o zaman bire Edirne yazıyoruz. Add some chili peppers. Biraz e, acı biber ekle diyor. Bir bakalım. And meat into the soup. Çorbaya. Peki neredeymiş?
Biftek diyor. Çorbaya biraz acı biber ve nane ekle. Evet, burası. Nane hangi kelimeydi? Bir bakalım. Mint, nane demek. Devamını okuyorum. Then serve it hot. Then serve it hot. Onu sıcak bir şekilde servis yap. iki. Denizli diyoruz. Meal is so spicy. Çok baharatlıymış. Yemek çok baharatlıymış arkadaşlar. Bakalım. Yemek çok baharatlı. Evet. Yemek çok baharatlı. I can't eat it. Ben onu yiyemem diyor. Üçüncü H diyoruz. Dörde bakalım. Steak, biftek. Biftekle başlayan bir cümle bulacağız. Ya da he is my favorite meal. Benim favori yemeğimdir. Biftek, evet. Biftek onun en sevdiği favori yemeğidir. He always grills and serves the meal with sauce. O daima eti ızgarada pişirir ve sosla servis eder. dört Bolu diyoruz. It is easy to make pasta. Makarna yapmak çok kolaydır. Makarna yapmak çok kolaydır. İşte burada. Let me tell you how to make it. Hadi bana söyle nasıl pişirdiğini. First, boil the water. Sana nasıl yapıldığını anlatayım. Önce suyu kaynat. Evet. beş G diyoruz. Turn on the oven and heat it for a while. Önce fırını açıyoruz. Sonra bir süre ısıtıyoruz. Fırını çalıştır ve onu belli bir süre ısıt. altı F diyoruz. If you want to eat sweet foods for breakfast. Kahvaltıda tatlı yiyecekler yemek istersen, burada kahvaltıda tatlı bir şeyler yemek istiyorsan ballı krepleri tercih edebilirsin. Peki ballı krep ne demek? Honey pancakes. yedi Adana diyoruz. sekize bakalım. A good cook, e, iyi bir şef, cooks, pişirir, tasty cookies. İyi bir aşçı lezzetli kurabiyeler pişirir diyor. Buna Ceyhan diyoruz. dokuza bakalım. People come here to taste my meals. İnsanlar buraya benim yemeklerimi tatmaya gelir. İnsanlar buraya benim yemeklerimi tatmaya gelir I diyoruz. Mix, karıştır, two eggs, iki yumurtayı karıştır, in a bowl, kasede, and add some salt, biraz tuz ekle. İki yumurtayı kasede karıştır ve biraz tuz ekle.
Ee, sanırım burada biraz hata yaptım. dokuza J diyoruz. dokuza J diyoruz. ona ise I diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi düzeldi. Peki. Evet, bugün dersimizde karşımıza çıkan e, cümleleri çalıştık arkadaşlar ve ardından alıştırma yaptık. Kolay gelsin.